Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde bir değirmenci, bu değirmencinin de 3 oğlu varmış. Değirmenci ölünce büyük oğluna değirmenini, ortanca oğluna eşeğini, küçük oğluna da kedisini miras bırakmış. Küçük oğlu bu duruma çok üzülmüş. Kedi benim ne işime yarayacak ki diye yakınmış. Bunu duyan kedi hemen cevap vermiş. Kötü bir mirasa sahip olmadığınızı göreceksiniz efendim. Bana boş bir çuval ve bir çifte çizme verirseniz neye yaradığımı görürsünüz. Şaşkınlıktan ağzı bir karış açık kalan çocuk kedinin istediklerini yapmış. Kedi çizmeleri giyince ayna karşısına geçmiş ve kendini pek bir beğenmiş. Sonra kilerden taze bir marulla güzel bir havuç seçip ormanın yolunu tutmuş. Ormanda çuvalın ağzını açmış. Marulla havucu çuvalın içine yerleştirip bir ağacın arkasına saklanmış. Çok geçmeden taze sebzelerin kokusunu alan küçük bir tavşan çuvalın yanına gelmiş. Zıplayıp içine atlamış. Kedi saklandığı yerden çıkıp çuvalın ağzını sıkı sıkı bağlamış. Çizmeli kedi tavşanı efendisine götürmek yerine doğruca saraya gidip kralla görüşmek istediğini söylemiş. Kralın huzuruna çıktığında yere eğilerek, "Yüce Efendimiz, size efendim Marki'den bir hediye getirdim" demiş. Bu hediye kralın çok hoşuna gitmiş. 3 ay boyunca çizmeli kedi saraya o kadar çok hediye götürmüş ki kral artık onun yolunu gözler olmuş. Günlerden bir gün çizmeli kedi kralla kızının nehir kıyısında gezintiye çıkacağını öğrenmiş. Değirmencinin oğlundan onların geçeceği saatte nehre gidip boğuluyor taklidi yapmasını istemiş. Kralın arabası yaklaşınca kraldan yardım istemiş. Kralın askerleri boğulma taklidi yapan genci kurtarmış. Çizmeli kedi efendisinin elbiselerinde saklayıp efendisi yüzerken hırsızların onun elbiselerini çaldığını söylemiş. Oysa ki elbiseleri saklayan ta kendisiymiş. Kral derhal gence kendi yedek kıyafetlerinin giydirilmesini emretmiş. Kralın kızı şık kıyafetlerle göz alıcı görünen gence aşık olmuş.
Kral arabasına değirmencinin oğlunu da alıp yola devam ederken denizler gibi uzanan tarlaların önünde arabasını durdurmuş, orada çalışan işçilere tarlaların kimin olduğunu sormuş ve Karabaş Markisi'nin yanıtını almış. Çünkü kedi kestirme yollardan koşup eğer böyle söylemezlerse kılıçtan geçirileceklerini söyleyerek işçileri korkutmuş. Böyle böyle civarda rastladığı herkese aynı şeyleri tekrarlamış. Kral civarda kime bu arazilerin sahibini sorduysa her defasında aynı cevabı almış. Marki'nin bu kadar çok toprağa sahip olmasına çok şaşırmış. Değirmencinin oğlu da. Aslında tarlalar o civarda kocaman bir şatoda yaşayan ve istediği hayvanın kılığına girebilen bir deve aitmiş. Çizmeli kedi devin şatosuna gitmiş. Dev demiş. Devin nefesinin kokusundan iğrendiğini gizlemeye çalışarak. Senin müthiş bir sihirbazlık gücünün olduğunu söylüyorlar. Doğru mu?
Öyle diyorlarsa öyledir,
demiş dev alçak gönüllülükle. Örneğin istersen hemen bir aslana dönüşebilirmişsin, demiş çizmeli kedi. Bunu söyler söylemez dev hemen kendini bir aslana dönüştürmüş. Çizmeli kedi kendini dolabın üzerine zor atmış. Dev tekrar eski haline dönünce dolaptan aşağı inmiş. Mükemmel demiş çizmeli kedi. Ama fare gibi küçük bir şeye dönüşmek senin gibi cüsseli biri için imkansız olmalı.
İmkansız mı?
Diye gülmüş dev.
Benim yapamayacağım şey yoktur.
Dev bir anda fareye dönüşmüş. Çizmeli kedi de onu hemen yutmuş. Sonunda kral devin şatosuna varmış. Şatonun artık kime ait olduğunu tahmin etmişsinizdir herhalde. Çizmeli kedi kralın faytonunu şatonun yolunda karşılamış. Bu taraftan gelin demiş. Sizi bir ziyafet bekliyor. Meğer dev o gün birkaç arkadaşına bir ziyafet vermeyi planladığı için yemeklerle donatılmış büyük bir masa hazır bekliyormuş.
Prenses ve kral bu ziyafetten çok keyif almış. Kral sonrasında prensesi Karabas Markisi sandığı değirmencinin oğluyla evlendirmiş. Değirmencinin oğlu babasına miras olarak ona bu kediyi bıraktığı için minnettar kalmış. Prensesle musmutlu bir evliliği olmuş. Herkes çok mutlu yaşamış. Çizmeli kediye mi ne olmuş? 9 canından 9'unu da sefa içinde sürmüş. Yediği önünde, yemediği arkasında misler gibi yaşamış. Bir daha da fare avlamasına gerek kalmamış. Ara sıra avlamış ama o da kedi olduğunu unutmamak için. Gökten üç elma düşmüş. Biri değirmencinin oğlunun başına, biri çizmeli kedinin başına, biri de bu masalı dinleyenin başına.